Filistin'le dayanışmak ve İsrail'in ablukasını kırmak için İspanya'dan yola çıkan küresel sumud filosuna bağlı tekneler Tunus'a ulaşmaya başladı. İspanya'dan kalkarak Tunus'taki Sidi Busaid limanına ulaşan teknedeki aktivistler, pasaport limanında bulunan gümrük merkezindeki işlemlerini tamamladıktan sonra yüzlerce Tunuslu'nun katılımıyla destek gösterisi yaptı. Küresel Sumud Filosu'na Tunus'tan katılmak üzere aralarında onlarca Türk'ün de olduğu çeşitli ülkelerden ve Tunus'ta yaklaşık yüz elli aktivist bir Eylül'den bu yana teknelere binmek üzere hazırlanıyor. Tunus'ta bulunan Konya Sivil Toplum Kuruluşları temsilcileri de eğitimlerine devam ediyor. Ribat İnsani Yardım Derneği Saha Koordinatörü Ahmet Ergan, Tunus'ta hazırlıkların devam ettiğini söyledi.
Ribat İnsani Yardım olarak Tunus'tayız. Burada Global Sumud filosuyla inşallah Gazze'deki ablukayı kırmak için denize açılacağız. Eğitimlerimiz devam ediyor. Tabii burada Türkiye'den hocalarımız var, kanaat önderlerimiz var, tanınan kişiler var.
Estağfurullah.
Gerçekten güzel insanlarla karşılaştık.
Aktivist Ayçin Kantoğlu da ablukayı kırıp insani yardımları ulaştırmak için beklediklerini söyledi.
Konya'ya selam ediyorum her şeyden önce. Dualarını bekliyoruz. Ee, büyük bir e, burada gayret var. Oldukça da kalabalık bir organizasyon. Ee, bine yakın aktivist var. Ee, hepimiz heyecanla e, Gazze'ye kavuşacağımız, ablukayı kıracağımız, insani yardım malzemelerini ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağımız o ana kavuşmak için bekliyoruz.
İspanya'dan tüm teknelerin ulaşmasının yaklaşık iki gün süreceği belirtilirken, İspanya'dan gelen tekneler Tunus'tan katılacak teknelerle beraber çarşamba günü Tunus'tan yola çıkacak. İtalya açıklarında buradan katılacak teknelerle beraber Gazze'ye yolculuk devam edecek.